Divan Başkanlığını Cevat Altun'un yaptığı toplantıya konuk olarak katılan Adapazarı Orman Bölge Müdürü Hasan Türkyılmaz, Orköy desteklerine ilişkin katılımcılara bilgiler verdi.
Bir coğrafyaya sahibiz. Bunun 202 bin hektarı, yani %43'ü ormanla kaplı. Şimdi baktığımız zaman en önemli vatandaşı ilgilendiren kısmı orman kadastrosunun bitip bitmemesi konusudur. Çünkü vatandaşın devletle, orman idaresiyle olan konusunun en bariz şekli kadastrosudur. Çünkü adam gidip tapu dairesinden tapusunu aldığı yer sonradan maalesef bir bakıyorsunuz orman kadastrosuyla.
Türkyılmaz ayrıca orman yangınlarına da dikkat çekti. Türkyılmaz öte yandan Sakarya Sapanca Tanıtım ve Sergileme Fidanlığı hakkında bilgilendirmelerde bulundu.
Sakarya, koskoca Sakarya'da binde 2 sadece maden izinlerine verilen alan iznimiz var. Yani bütün Sakarya coğrafyasında 468 hektar maden işletme iznimiz var. Yani neredeyse istatistik rakama girmeyecek şekilde 202 bin hektar alanın 468 hektarında sadece biz maden işletme izni vermişiz. Tüm izinlerle alakalı baktığımızda, yani maden izninin dışında yol, su, enerji, enerji nakliatı, sağlık, spor ve benzeri gibi hepsini baktığımızda toplam bunlar ki çoğunluğu kamuya tahsis edilen izinlerdir. İşte bugün eğitime sağlanan izinler, yollara sağlanan izinler hep kamu üzerinden veriliyor. <clears throat> Onların toplamı da 5037 hektardır. Yani 202 bin hektardan 5037 hektarlık alan.